Hikaye, Peter Parker'ın kendi kurduğu Parker Industries binasından atlamasıyla başlıyor. Örümcek Adam bir binadan diğerine ağ atıp tırmanıyordu. Tony Stark'ın namı diğer Iron Man'in süper kahraman olmasına rağmen hala şirketini nasıl böyle yönetmeyi başardığını düşünürken o sırada Peter, Miles Morales'in çocuklara Örümcek Adam numaralarını gösterdiğini gördü. Ne sürprizdir ki Tony Stark da oraya geldi ve Miles'la birlikte Yenilmezler toplantısından döndüklerini söyledi. Tony Stark, Peter'a Miles'a yeni ağ atıcılarını verdiğini, bu yüzden sadece iyi çalıştıklarından emin olmak istediğini söyledi. Peter ise ona kısa süre önce ağ atıcıları verdiğini duyunca şaşırdı. Ancak Stark ona arkadaşı Peter'ın yaptığı şeylerin tasarımının berbat olduğunu söyledi. O da onları tamir ettiğini ve isterse Peter'ın da ağ atıcılarını düzeltebileceğini söyledi. Aslında Stark gerçek kimliğini gizlediği için Peter'ın örümcek adam olduğunu bilmiyordu. Stark, Peter'ın iyi bir adam olduğunu ancak bir şirketi yönetmek için doğmadığını ve sonunda onu mahvedeceğini söyleyerek Peter'ı kızdırmaya devam etti. Ayrıca Örümcek Adam'a Parker Industries battığında Peter'ın şirketinde çalışmaya gelebileceğini söyledi. Miles her ikisini durdurmaya çalıştı ancak Parker bu sözlere çok öfkelenmişti bile ve Demir Adam'ı yumruk atarak Parker Industries'e inandığını söyledi. Ve dövüş başlamıştı bile.
Demir adam, yapma.
Kafamı uçurabilirdi. Senin derdin ne be?
Ben mi? Benim sorunum mu? Burada gördüğün şey ne? Bu şirkete sadakatle bağlıyım. Parker Industries'e inanıyorum.
Vakit geldi, vakit geldi. Mola veriyorum.
Deli gibi davranıyorsun. Ben sadece sana sağlam finansal tavsiyeler vermeye çalışıyordum.
Tavsiye mi? Dünyanın en büyük şirketlerinden birinde çalışıyorum ve senin o küçük anne baba dükkanına gelmemi mi istiyorsun?
Tamam, sözler söylendi ama çok geç değil.
Anne, baba mı? Bu da olur.
Wow, bak, Demir Adam'la uçuyorum. Stark'ın Kickstarter sayfasındaki ödüllerinden biri de bu mu yoksa?
Artık çok geç.
Miles olayı çözmek için elinden geleni yaptı ama olay çoktan çığırından çıkmıştı bile. Etraftaki insanlar bu olayı anlatmaya başladı ve kavgalarının haberi ateş gibi yayılmaya başladı. Harry, M J ve herkes onları haber kanallarında kendi aralarında kavga ederken gördü. Örümcek Adam Demir Adam'a en iyi şirketlerden birinde çalıştığını söyledi. Neden Stark'ın küçük şirketine gelsin ki? Yardım istemek için mi? Miles herkese insanları güvende tutmak için değişik canavarlar ve düşmanlarla savaştıklarını söyledi. Ancak bugün burada kendi aralarında savaşıyorlar ve kötü bir izlenim bırakacaklardı. Her ikisi de Miles'ın sözlerini dikkate almadı. Bu yüzden Miles da onları durdurmaya çalışmaktan vazgeçti. Ve tüm bunlardan sonra Örümcek Adam kostümünden utandığını ve belki de adını değiştirmesi gerektiğini düşünerek oradan kaçtı.
Regent ise daha güçlü olabilmek için ele geçirdiği tüm canavarların yeteneklerini kostümüne aktarıyordu. O da bu savaşın haberini duydu ve onları durdurmaya yemin etti. Regent Miles'ı kovaladı ve onun bulunduğu yere kadar ulaşmıştı bile. Miles onu tanıdı ve onun gibi bir kahramanın orada ne iş olduğunu sordu. O da ona dünyayı kurtarmaya çalıştığını söyledi. Sonra Miles'ı arkadaşlarının savaştığı yerden uzakta kimsenin haberi olmadan yakaladı. Bir patlamayla yere serdi ve onu süper hapishaneye götürdü. Örümcek Adam ve Demir Adam bu sesi duyduklarında dövüşmeyi bıraktılar ve Miles'ın orada olmadığını fark ettiler. Patlamanın gerçekleştiği yere ulaştıklarında Miles'ın Örümcek Adam kostümünün parçalarını bulduktan sonra ikisi de şaşkına döndü ve onu aramaya başladılar. Regent'ın arkadaşı ona Miles adındaki bu adamın yenilmezlerin bir üyesi olduğunu ve onu aramak için her an buraya gelebileceklerini söyledi. Ancak Regent dünyayı güvende tutmak için her şeyi yapabileceğinden gelmelerine izin vermesini söyledi. Video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.